Herkese merhabalar. Bu dersimizde üçgende alan konusuna başlıyoruz artık. İlk başlığımız dik üçgenin alanı. Şimdi elimizde ABC dik üçgeninde kenarlar X ve Y olarak verilmiş olsun. Bulacağımız alan ABC üçgenin alanı olduğu için dik üçgende alan bulurken dik kenarları çarpıp işte şurada X ve Y'yi çarpıp 2'ye bölüyoruz. Zaten bildiğimiz iyi bir şey var. Dikdörtgenin alanı hani dik kenarların çarpımıydı. Bu da onun yarısı olduğu için otomatikman çarpımların yarısı oluyor. Çok basit bir bilgiyle başladık. Ama çok basit bir soruyla başlamayacağız. Tabii hani kalkıp bir dik kenar verip bir dik üçgen verip iki kenar verip çarpın ikiye bölün demek de ayıp olurdu diye biraz güzel bir soruyla başlayalım. Elimizde dik kenar uzunluğu 11 birim, hipotenüs uzunluğu 61 birim olan bir dik üçgen olsun. Şimdi ben eğer ki bu üçgen alanını bulacaksam bulmam gereken yer şuradaki kenardır. Buna A diyelim. Sonuçta bu ikisini çarpıp 2'ye böleceğim. Bir önceki derste veya iki önceki derste bir dik kenarda herhangi bir dik üçgende herhangi bir dik kenar uzunluğu asal sayı ise bunun karesi yani 11'in karesi 121'in ardışık olarak dik kenar ve hipotenüs tarafından paylaşılacağını söylemiştik. Yani bu bildiğiniz 11 60 61 üçgeni. 11'in karesi 121 olduğu için 61 buraya, 60 da buraya gelecek. O halde burası 60 olacak. Peki buranın 60 olduğunu başka nasıl bulabiliriz? Şöyle de yapabilirdik. Buraya A diyelim. Hemen yazalım. A kare artı 11'in karesi 61'in karesi. Doğru mu? Pisagor yaptım. 11'in karesini diğer tarafa atalım. Bakın şimdi iki kare farkından çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Yerde duran sayıları 61 ve 11'i bir kere topluyorum. Topladığımda 72 yapar. Evet, bir kere çıkarıyorum. 61'den 11 çıksa o da 50 olur. Yani A kare bu. Peki A kareyi şöyle yazayım mı? 72 36 yazayım. Çarpı 2 çarpı 50. Burası da 100 yapar. Yani A kare dediğiniz şey 36 çarpı 100'müş. Karekök aldığımızda burada ne olur? A eşit 36 6 diye çıkar. Çarpma olduğu için %10 diye çıkar. Aradığımız kenar aslında 60'mış. Şimdi alana geçelim. Nedir alan? Şu iki kenarın çarpımının yarısı. 11 çarpı 60 bölü 2. Şunu 2'ye bölsek 33 kere 11 33, bir de 0 vardı. 330 birim kare bu dik üçgen alanı olacaktır. Pekala. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bakalım orada bize ne soruyor? Okuyorum. Elimizde bir dik üçgen var. Ne dikliği gördüm işte burada. Eşitlikler var gördüm şurada bahsetmiş. 12 ile 24'ü göremedim. Onu hemen yazalım. 24 neresi? AC. Nasıl paylaştıracağımızı bilmediğimiz için şekil üzerinde de koyamamış. ABE üçgeni, şu dik üçgen alanı soruyor. Şimdi ben buraya x desem. Diyelim ki x dedim.
İkizkenar olduğu için bu da x olmaz mı? Peki x'e x şuranın tamamı, dikkat edin. AC'nin tamamı 24 ise x aşağıda kaldı. Burada 24 eksi x kalacak. Şimdi üç kenarı x'e, iki kenarı x'e, bir kenarı direkt belli olan, iki kenarı da x'e bağlı olan bir dik üçgen var. Dileyen buradan Pisagor yapabilir. Ne der? Hipotenüsün karesi eşit 12'nin karesi artı 24 eksi x'in karesi der. Bu tamam, doğru, yanlış değil ama tahmin edelim. Mesela burada bir kenarı 12 olan hangi üçgen olabilir? 5, 12, 13 olabilir. Şuna 13 versem şuraya da 13 yazarım. 11 olur ki olmadı. O zaman 9, 12, 15 olabilir. Buna 15 versem, şuna da 15 versem şurası 9 oluyor. Çünkü 24'ten 15 çıkardığımızda 9 oluyor. X demek ki 15'miş. 5, 12, 13 değil de 9, 12, 15 üçgeniymiş. Peki dik kenarlar ne? 1, 12, 1, 9. Alan neydi? Alan 12 çarpı 9 bölü 2. Çünkü sadece şu üçgen alanı sormuş. Bu da gitti. 6 2'ye böldük. Çünkü 54 birim kare sorumuzun doğru cevabı oldu. Pekala. 3 numaralı soruya geçiyoruz. Dik üçgende alan konusundayız. Bakalım burada ne sormuş. Okuyorum. Elimizde bir üçgen var. Dik üçgen. Burada dikliği gördüm. Bir diklik daha var. Onu da gördüm. Üçüncü bir diklik daha varmış. Onu da gördüm. Eşitliği de gördüm. 2 ve 6'da tamam. Alan D, C, E. Neresi orası? Şu küçük mavi üçgeni soruyor. Bakın ne yapacağım. Daha önce çok alıştığımız bir şey yapacağım burada. Buraya alfa desem burası beta olsun. Dik üçgende alfa artı beta 90. Şurası da 90. O zaman buraya alfa kaldı. Çünkü alfa artı beta 90. Alfa var 90 var, sen de beta'sın. Bakın dikkat edin. İçini şu an maviye boyadığım üçgenle. Şimdi maviye boyadığım diğer üçgen. Hatta onu yeşile boyayayım. Şöyle yeşil olsun. İçi mavi olan üçgen şu ABC üçgeniyle yeşil olan ADC üçgen, ADE üçgenine bir bakın. Açıları aynı. Fark ettiniz mi? Yani bunlar benzer. Hatta 90'ların karşısı aynı olduğu için eş üçgenler oldular. Yani mavi üçgenle yeşil üçgen eşmiş. Beta'nın karşısı 6 ise burada da beta'nın karşısı 6 olacak. Onu siyahla göstereyim karışmasın. Şurası 6 oldu. Şimdi burası 8 oldu. Dikkat edin. Alfanın karşısı 8, 6 artı 2'den. O zaman burada da alfanın karşısı 8 olacak. Bu bize yeter çünkü mavi üçgenin alanını arıyorduk. 2 çarpı 8 bölü 2'den dik üçgen ya. Dik kenarları çarpıp 2'ye bölüyorum. 2'ler gitti. Doğru cevabımız 8 birim kare oldu. Santimetre mi verilmiş diye baktım. Birim verilmiş. Peki. Hemen alttaki soruya geçiyorum. Ne diyor dördüncü sorumuzda? Eşitlikler var, ikişer tane gördüm. Dikliği de gördüm şurada. Tamam, 15, 18. Kim 15, kim 18? BD'yi 15 vermiş. Tamamı 15. A'yı da 18 vermiş. Bakın dikkat edin. Bu bir kenar ortay. Köşeden gelmiş. Karşıdaki kenarı ikiye bölmüş. Bu da bir kenar ortay. Kenarortayların buluştuğu nokta neydi? Ağırlık merkeziydi. Yani buraya bir parça düşse buraya iki parça. Peki BD'nin tamamı kaç? 15. O zaman sana 5, sana 10. Burası ağırlık merkezi. 15 ya. Bu da 18 ise 18'i 3'e bölün 6. Sana 6 aşağıya yukarıya da 12.
Neyi soruyorsun? 1'e 2 oranı vardı ya, ağırlık merkezinden köşeyle kenarın orta noktasıyla alakalı uzunluklar 1'e 2 şeklinde paylaşılırdı. ABF üçgen alanı kim o? ABF, ABF. Şuradaki sarı üçgen alanı soruyor. Kenarları da belli. Hem de dik, dik üçgen. 10 çarpı 12. Yani bu iki kenarı çarpıyorum dik olduğu için. Bir de 2'ye bölüyorum. 5 kere 12 ne oldu buradan? 60 oldu doğru cevabımız. Evet, geldik şimdi alttaki sorumuza, bakalım orada ne diyor? Net mi? Ekran net. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Peki okuyorum. Eş dikdörtgenlerden oluşan, evet biz daha çok böyle birim karelerden oluşan cümlesine alışkınlık. Bu eş dikdörtgen diyor, dikkat edin. Şu dikdörtgenle şu dikdörtgen aynı. Yani sen buraya A desen, A desen, A desen, buraya B desen, B desen, B desen böyle gidecek. Peki ne diyor? A, C, O. Bak A, C, O. Şu noktaları köşe kabul eden bir üçgen çizelim bir saniye. Çizdim. Çizdim. Tamam. Bu üçgene ne olmuş? Diyor ki şu an diyor çizdiğin şu sarı üçgen var ya, bu üçgenin alanı diyor. ABD'yi de birleştir. A, B, D. D yok ortada. A var, B var. D de bunlardan biri olacakmış. Neyse diyelim ki herhangi biri oldu. D bu noktalardan biri olacakmış. Öyle bir üçgen çizeceksin ki onu dur yeşille göstereyim. Şurası A, şurası B. Bunlardan birini seçeceğim. Şu üçgenin alanı demin çizdiğim sarı renkli üçgenin alanı eşit olacak. Şimdi şöyle düşünelim. Ben mesela buraya A desem, A desem, A desem, A desem. Şurası B olsa, B olsa, B olsa. Şu an sarı renkli üçgenin alanı ne? 4A değil mi? 4A çarpı 3B bölü 2. Dik üçgenin alanından. Şu gitti 2, 2 kere 3, 6. 6AB'ymiş. Şimdi diğer çizeceğim üçgenin bir kenarı dikkat edin 2B. Şurada 2B var. Şurası için söylüyorum. 2B'ymiş. Bir miktar yukarı gideceğim. Ne kadar yukarı gidersem eğer şu üçgenin alanı da aynı bununki gibi. Ya buraya x diyelim. X çarpı 2B bölü 2 değil midir? O da 6AB eşit olmayacak mı? Öyle demişti. Şunlar gitti. X tane B 6AB. B'ler de gitti. X'in boyu ne olmalı? 6A. Yani şu nokta şu nokta olduğuna göre yukarıya kaç çıkmam lazımmış? 6A. Burası 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. noktamız M noktası. O zaman D noktasının M olması gerekir ki bu çizdiğimiz iki tane dik üçgenin alanı birbirine eşit olsun. Doğru cevabımız M oldu. Fena bir soru değildi. Rahat bir soruydu ama hani sınavda böyle bir soru çıkabilir. Dikkat edin. Pekala. Şimdi geldik diğer sayfamıza. Ne diyor? Dar açılı üçgenin alanı. Eğer ki bir üçgen dar açılıysa 3 tane yüksekliği de üçgenin içinde kalır. Bunları konuşmuştuk. Yükseklik, yükseklik, yükseklik ve yüksekliklerin buluştuğu şu nokta neydi? Diklik merkeziydi. Pekala. Nedir üçgenin alanı? Yükseklik çarpı taban bölü 2'dir. Şuraya dikkat edin. Yükseklik HA, A kenarına ait demek. A harfinin karşısına genel olarak A yazıyoruz. Kenar A, yükseklik HA bölü 2 şu alan. Aynı şekilde buradan yükseklik çizerseniz HB çarpı B bölü 2. O da burada. Yine aynı şekilde buradan yüksekliği çizerseniz HC karşısındaki kenar C, HC çarpı C bölü 2. Yani bir üçgenin köşesinden gelen o dikliğini kastediyorum. Yüksekliğini kastediyorum. Yükseklik zaten köşeden gelmek zorunda. Bir üçgenin herhangi bir köşesine ait yüksekliği ile o karşıdaki kenarın çarpımının yarısı alan oluyor. A çarpı HA bölü 2. Mantık bu. Bunu şimdi sorular içerisinde ne kadar karıştırabilir bir bakalım, birlikte görelim. İlk sorumuzla başlıyorum. Pekala. Ne diyorsun bakalım? ABC üçgen eşitlik var gördüm, 30 dereceyi gördüm. ACD'nin alanı vermiş. Kaç vermiş şuranın alanını? 16 birim kare vermiş. Dikkat edin. AB uzunluğunu soruyor. Şimdi ben bir şey soracağım. Şu 16'yı bir sileyim. Bir kere 30 gördük ya. 30'un karşısına şöyle bir dikme çizsek. 30'un karşısı şu siyah üçgen için konuşuyorum. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı değil mi? Yani ben buraya 2x desem karşısı x olmaz mı? Zaten taban da 2x. Hocam o niye? DC'yi AB eşit vermişti de ondan ben bilmiyordum. O verdi. AB eşit DC demiş. Dikkat edin. Bu da yükseklik dik üçgende 30 60 90 üçgende. Yükseklik şu h karşı hipotenüsün yarısı kadar. Şimdi bu alanı bulalım. Sarı renkli alan x yükseklik çarpı taban. 2x bir de bölü x'i vardı. Kime eşitmiş? 16 birim kareye. İkiler gitti. X kare 16. Kimin karesi 16'dır? Ya 4 ya x 4, x 4 olamaz. Uzunluk negatif olamaz. O zaman doğru cevabımız 4 oldu. Neyi soruyordu bize? AB uzunluğunu 2x, aman dikkat edin hemen 4 demeyin. 2x'i soruyormuş bak dikkat et, şurayı soruyor. O zaman doğru cevap 2 tane 4'ten 8 olacaktır. Peki hemen alttaki sorumuza geçelim. Bakalım orada ne sormuş? Şöyle yapalım. Okuyorum sorumuzu. Diklik var gördüm şurada. Açıortay işte şurada gördüm. 3'e 8'i de gördüm. Açıortay üzerinde herhangi bir üçgen. Açıortay üzerinde kenarlara vurulan dikmeler birbirine neydi? Eşitti. Şimdi bu bir açıortay. Açıortayın kolu bu değil mi? Daha doğrusu açıortayın kendisi bu. Açıortayın kolları ise şunlar. Dikkat edin. Biri şu, biri şu. Yani şu açıortayın üzerinde herhangi bir noktada bu kollara vurulan dikmeler aynı. Buraya vurduysan 3 birimse bu. O zaman şuraya da gelirsen o da 3 olur. Şu an yeşil renkli benim siyaha boyadığım üçgen alanı soruyor. Tabanı 8, yüksekliği 3. O zaman 3 çarpı 8 bölü 2'den bakın BCD'yi soruyor. Bunlar gitti 4. 4 kere 3'ten doğru cevap 12 birim kare olacaktır.
Pekala, şimdi sağ üste geçiyoruz hemen. Bakalım ne sormuş bize. Şöyle göstereyim. İkizkenar bir üçgen görüyoruz. Eşitlikler var. 10 10. B noktasının AC'ye uzaklığı, yani şu B'nin AC'ye uzaklığını soruyor. Uzaklık dik olmak zorunda. Çünkü bir noktanın bir doğruya uzaklığı diktir. Uzaklıktan kasıt en kısa mesafedir. Her neyse. Şimdi gelelim şuraya. İkizkenar üçgen varsa bir kere bir dik vuracaksınız değil mi şuraya? Vurdunuz, ne oldu? Burası H oldu. 12 idi aşağısı, 6'ya 6 ayrıldı. Hatta 6, 8, 10 üçgeni oldu dik üçgen. Bana üçgenin alanını söyler misiniz? Nedir alan? Yükseklik 8 çarpı taban 12 bölü 2. Dikkat edin, alan 48 çıktı. Peki aynı alan, ben şuradan da bir tane dikme vursam, o yükseklik çarpı buradaki taban, yani 10 bölü 2 değil mi? Zaten B noktası AC'ye uzaklığı şu kırmızı çizgi, ona x diyelim. Şu kırmızı çizgi. Peki x çarpı yükseklik çarpı taban 10 bölü 2 alan değil mi? Demin alanı buldunuz. Alanı birbirine eşitliyoruz. Ya aynı üçgen alanı olduğu için alanlar değişmeyeceği için aynı alanı getirip burada bulduğumuz alan formülünde yerine koyuyoruz. Aslında alan geometride sadece bir konu değil başlı başına. Aynı zamanda bir çözüm metodu. Çok alakasız sorularda bile üçgen alanını bak böyle de bulabiliyorum, böyle de bulabiliyorum. Gel eşitleyeyim, böylelikle o bilinmeyeni bulurum diye yorumlar yapabilirsiniz. Pekala, bu kime eşit olacak? 48'e. Bu da alandı, bu da alan. Bu gitti 5x. 5x 48 ise x buradan 48 bölü 5 çıkar. Ki 48 bölü 5 de ne demektir aslında? 96 bölü 10'dur ki 10'a bölmek daha rahat. 9,6 olur o yüksekliğimiz. Doğru cevap 9,6 oldu. Şu C'nin AB uzaklığını da sorabilirdi değil mi? Yine aynı. İkizkenar üçgende zaten bu dikme bu dikmeye eşit ikizkenar oldukları için. Ama bu kenar farklı da olsa gene aynı alan mantığıyla hareket edebilirdik. Dikkat edin. Peki geçtik şimdi dördüncü sorumuza. Hemen başlayalım. <clears throat> Ne diyor dördüncü sorumuzda? Okuyorum. ABC üçgen, tamam. 2'ye 5 vermiş. 30 vermiş. E noktası işte şurada. Diklik merkeziymiş. Kimin? ABC'nin. Kimin? ABC üçgeni. Tamam, diklik merkezi ne demekti? Köşeden gelip oradan geçiyorsan dik olmak zorundasın. Köşeden gelip oradan geçiyorsan dik olmak zorundasın. Hatta birini daha geçirirsen C'den, hani C'den devam edip E'den geçersen o da dik olur. İşe yarar mı bilmiyorum ama çizebiliriz isterseniz. Ama bir şey dikkatimi çekti. 30 60 90 üçgeni var şu küçük tatlı üçgende. 30'un karşısı 5 ise hipotenüsün karşısı 10 olur değil mi? Hatta burası da 5 kök 3 olur. Peki güzel. Burası 30, burası 90 ise burası da 60 olur değil mi? Şu üçgene bakın. Bak şimdi sarıya boyayın, bir de şuraya bakın. 60 geldikten sonra buna da bir özgüven geldi. 60, 90 burası kaç derece? Burası 30 derece. Şu 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4'tür. Şu küçük üçgene baktım. O zaman diğer yükseklik de belli oldu. Fark ettiniz mi? Hatta büyük üçgende 60'ın karşısı bakın 9 sa 30'un karşısı da 3 kök 3'tür. Hani kök 3 katı ya 60'ın karşısı 30'un karşısı.
Peki ABC üçgenin alanı. Yani nereden buluruz? Yükseklik belli bakın 9. Taban belli. Değil mi? Bir şey çok rahat bulabiliriz artık. Veya 30'un karşısı 3 kök 3 ise 90'ın karşısı buraya 6 kök 3 deyip yükseklik belli, taban belli diye yapabiliriz. Ama gerek yok. Zaten benim elimde şu an yükseklik belli. Kaç? 9. Çarpı taban kaç? 8 kök 3. Bölü 2 dersem 4. 4 kere 9 36 kök 3 bu üçgenin alanıymış. Devam edelim. 5. sorumuza geldik. Bakalım orada ne soruyor? Elimizde bir üçgen bir de dikdörtgenden oluşan, değil mi, bir mektup zarfı var. Tamam. Tamam devam ediyorum. Şekil 1'de gösterilmiştir. Yalnızca kapağın bir kısmının kesilmesi. Şurası kapak kısmı galiba değil mi? Kapağın bir kısmı kesilmiş. Aşağı taraf aynı kalmış. Eskiden 15 15 iken 13 13. Yani eskiden şöyleydi ya. Şu sarı bölgeyi kesip atmış. Her neyse. Çok önemli değil. Bakalım. Yani önemli de şu an derdimiz o değil. Zarflara ait bazı uzunluklar ise tamam verilmiş. Kesilen kısmı şu sarı bölgenin alanını soruyormuş. Tamam. Şöyle düşünelim. Şimdi biz burayı devam ettirirsek hani şöyle. Eskiden burası kaçmış? Neyse burası 15'e 15'miş. Öyle demiştik. Hatta ve hatta şurayı da devam ettirirsek bakın. Şuranın tamamı kaçmış? 19. Demek ki şu kesilen kısmın boyu 4'müş. Daha doğrusu kesilen kısmını demeyeyim de şu parça, çünkü kesilen kısmı aşağıda taşıyor. Her neyse. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu da ikizkenar, bu da ikizkenar. Şöyle bir dikme vurmak istesem tam bu köşeden geçip gelmeyecek mi? Tam da tabanı ikiye bölecek. Doğru mu? Buraya h diyelim. Şimdi ben buraya A desem, buraya B desem. Tamam. Bu arada burası 19'du. Tamam. Şuraya kadar 15 ise burası 4 oldu. Demek ki bu da 4. 4'e 4. Şimdi A kare artı B kare ne? A kare artı B kareyi görüyorsunuz. 169 13'ün karesi. Yine A kare artı dikkat et B artı 4'ün karesine 225. Hocam ben bunlarla uğraşmıyorum. Nasıl? Hocam belki bu 5, 12, 13 üçgenidir. Buraya 5, buraya 12 yazıyorum. 5, 16, 15 üçgeni olmadı. Hocam belki bu 12'dir, bu 5'tir. Bak 5, 12, 13 tutuyor. Hocam bak 9, 12, 15 de tutuyor. A'yı B'yi buldum hocam. A 12'ymiş, B 5'miş. Bravo, bu kötü bir yöntem değil ama bunu da göstermek zorundaydım. Şimdi üstteki denklemi eksi çarpı toplarsanız bunlar gidiyor. B artı 4'ün karesi eksi B kare eşit bu eksi bu. 225 eksi 169. Buradan çok rahat açarsanız B kareler gidiyor. B'yi yine buradaki gibi 5. O yerine koyduğunuzda da A'yı 12 bulurdunuz. Bazı arkadaşlar değer vermeyi sevmiyor veya aklına gelmiyor. O yüzden işi değer verme konusunda iyi bilenler lütfen sıkılmasın. Bu sağ taraftaki çözümleri ara ara hatırlatıyorum. Nizami çözüm de kenarda kalsın. Yoksa tabii ki tahmin edip yerine koyarız. Buluruz yani. Pekala. Ne istiyordun bizden? Sarı bölgenin alanı değil mi? Kesilen bir kısım. Sarı bölgenin ön yüzünü soruyor. Şimdi eğer ki ben tüm üçgenin alanından şu alttaki üçgeni yani maviyle boyayacağım üçgen alanı çıkarırsam sarı kalır. Tüm üçgenin alanı ne? Dikkat edin. Tamamı 9. Çarpı taban bu 12 ise bu da 12. Taban 24 oldu. Bölü 2. Bu tüm alan. Eksi. Mavinin alanı ne? 5.
Çarpı yine taban 24 bölü 2. Dikkat ederseniz bu da 12. Bu da 12. 12 parantezini alırsam 9 eksi 5 kalıyor. O da 4. Ne oldu? Bu 48 oldu. Aranızda bazıları der ki hocam bunun kısa yolu var. Ne? Neymiş kısa yolu? Şu parça çarpı taban bölü 2 direkt sarının alanını verir. Doğru söylüyorlar. Bunu mutlaka ileriki sayfalarda göreceğiz. Bu tarz şekillerde üstte kalan hani bir üçgenden diğer bir üçgeni çıkararak üstte elde ettiği, daha önce buna füze şekli demiştik. Şalvar kuralında şalvar şekli demiştik. Bu füze şeklinin alanı şu aradaki mesafe, yani 4 çarpı taban bölü 2'dir. Şurası 12 idi, burası 12 idi. Yani 4 çarpı taban 24 bölü 2'den 48'i buradan da elde edebilirdiniz. Pekala. Şimdi devam edelim hemen. Diğer testimizin ilk kazanımına bakalım. Geniş açılı üçgenlerde alan. Şimdi mantık olarak bir üçgen geniş açılıysa, daha önce de konuştuğumuz bir şeydi. Geniş açı şu olsun. Yukarıdan aşağıya bir dikme vurabilirsiniz. Fakat artık buradan şu kenara içeriden dikme vuramazsınız. Çünkü burası 90, içini siyaha boyadığım üçgene bir dikkat edin. Burası 90, burası 90'dan büyük. Şu üçgenin açıları toplamı 180'i geçiyor. Dolayısıyla bir üçgen geniş açılıysa vuracağınız dikme sadece geniş açıdan getirdiğiniz, vurduğunuz dikme üçgen içinde kalır. Yani şu üçgen içinde kalır. Ama şuradan şu kenara dikme vuracaksanız mecburen o kenarın uzantısını böyle devam ettirip dışarıya dikme vurmak zorunda. Hatta bu taraftan da öyle. Şimdi bunlar yükseklik olduğu için yukarıda bir yerde ne yapacaklar? Buluşacak. Burası da diklik merkezi olacak. Ve diklik merkezi her zaman geniş açı kimse onun üzerindedir. Ona yakındır. Diğer köşelere uzakta kalır. Onun üzerinde kalır. Peki. O zaman ben eğer şurada şekil üzerinde göstereyim. Tık, bu açımız geniş açı bakın. Çok rahat buradan dikme vurabildim. Ama buradan buraya dikme vuramıyorum. Ne oluyor? Şu geniş açı onu dışarıya çıkartıyor. Aslında benim canım şuraya dikme vurmak istiyor ama tıpış tıpış şuraya kadar gidiyorum ve dışarıdan bir dik elde edebiliyorum. Dolayısıyla şu kenara vurulacak dikme onun uzantısına vurulan dikmedir. Aynı mantıkla şu kenara vurmak istediğim dikme onun uzantısına vurulan dikmedir. Ve devam ettirirseniz bu yükseklikler aynı noktada buluşur. Burası diklik merkezidir ve diklik merkezi üçgenin, sarı üçgenin geniş açısının üzerinde kalır. Peki alan ne? HA, bak HA çarpı şuradaki kenar buraya kadar. Bak, yükseklik HA çarpı A bölü 2. Aynı şekilde HB çarpı B bölü 2 ya da HC çarpı C bölü 2 şeklinde bulabiliyoruz. Hemen örneğimize bakalım. İlk soru ne diyorsun? Şimdi dikkat ederseniz zaten 45'in yanında alt kök varsa elim istemeden şuraya bir dikme vuruyor artık. Çünkü içini kırmızıya boyadım üçgende. 6'ya 6 var. Bakın şu alanı bulacağım ya. Burası geniş açı ya, yükseklik dışarıda kalmış. Ne yükseklik? 6. Taban kaç? 7. O zaman şu alan ne olur? Yükseklik 6 çarpı Evet, 7 bölü 2 olur. Şunlar sadeleşir. Doğru cevap 21 olur. Aslında şu yükseklik şurada yaşamak istiyordu. Şu yükseklik, çünkü bir noktadan tabana vurulan yükseklik ha bu ha bu fark etmez. Mantık olarak aynıdır. Buraya vurulmak istenmişti aslında. O zaman 6 çarpı 7 bölü 2 derdin. Vuramıyorsun. Geniş açı şu yüksekliği ne yapıyor? Dışarı çıkarttırıyor. İçi şu üçgenin, siyah üçgenin iç açıları toplamı patladığı için. Aslında bu yükseklik buraya ait gibi düşünsen. Yani yükseklik çarpı taban bölü 2 de şöyle kopuk gibi görme onlar. O aslında burada yaşamak istiyor. Şu geniş açı onu dışarı çıkarttı. Doğru cevabımız 21 oldu. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, alttaki sorudayız. Üçgen vermiş. Yeşil bölgenin alanını soruyor. 16'ya 9. Demin genelleme yapmıştık. 9 çarpı 16 bölü 2'den 9 çarpı 16 bölü 2'den 8 kere 9 doğru cevap 72. Sebebini görelim. Şimdi bakın şöyle yapalım. Birinci sebep. Ben buraya A desem tüm alan ne? 9 artı A çarpı yükseklik ya. Çarpı 16 bölü 2. Kimi çıkaracağım? Beyaz bölge. Onun alanı ne? Çıkaracağım. A çarpı, bir türlü eksi yazamadım. Çıkaracağım. A çarpı 16 bölü 2. Şuradan bak 16 bölü 2 8 dağıt. 72 artı 8A. Bu da 8 yani eksi 8A. Bak A'lar zaten gidiyor. Doğru cevap bu. Veya üçüncü bir yoldan belki öyle de görmek isterdin. Şimdi sen buraya x desen buraya 16 eksi x kalmaz mı? Bak şu dikme aslında burada yaşamak istiyor. Şu alanı söyle bana. Yükseklik x taban 9. X çarpı 9 bölü 2. Diğerine bunun yüksekliği burada. Tabii dik burası da. Çarpı taban 9 yani 16 eksi x çarpı 9 bölü 2. Buradan 9x evet. Artı 9 kere 16 144 evet. Eksi 9x bir de bölü ortak payda 2 var. 2 2. 9x'ler gitti. 144 bölü 2'den doğru cevap 72. İstersen böyle bak. İstersen şu yönden bak. Büyük üçgen alanından şu beyazı çıkar. İstersen şu yönden bak. Şu yükseklik dışarıda kalmış. Geniş açılı. Burası geniş açı. Şu yükseklik aslında burada yaşamak ister diyor bak. İstersen de pratik yöntem kullan. Sen bilirsin. Tamam, sonuçta 72 cevap. Her türlü geleceksin. Peki geldik şimdi diğer sorumuza. Bakalım orada ne diyor. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Okuyorum. Açıortay var, diklik var, uzunluklar belli. Açıortay üzerinde indirilen dikmeler birbirine eşittir. Eğer ki ben buradan da dikme çizersem şu parça şu parçaya eşit. Üstelik şurası 15 ise şuranın da 15 olması lazım. Büyük üçgene bir bakın, 8, 15, 17'yi görmüyor musun? 8, 15, 17. Burası 8 oldu. Şimdi de içini sarıya boyadım. Küçük tatlı üçgene bir bakın. 6, 8, 10 çıktı. O zaman burası da 6 oldu. Hani burası 15'ti. 6 çıktı, burası 9 oldu. Şimdi mavi bölgenin alanını bulacağım. Şu dikme, şu da tabanı görüyor musunuz? Aynı köşeden çıkmışlar. Şu dikme aslında şurada yaşamak istiyordu, değil mi? Şu geniş açı olduğu için şu buradaydı.
Dışarı çıkmış. O zaman yükseklik çarpı taban bölü 2'den, hani yükseklik çarpı taban bölü 2'den ya da buradan bakın. 8 çarpı 9 bölü 2'den doğru cevap 36 oldu. İç açı ortayı kullandırttı. Artık o kollara indirilen dikmelerin eşit olduğuna gayet hakimiz. Hemen alttaki soruya bakalım. Bakalım ne diyor? Evet, iki tane dikme var. Gördün mü? Gördüm. Büyük üçgen dik üçgenmiş. Aha, ne gördük? Sanki bir muhteşem üçlü var değil mi? Eşit eşit. Tepe 90 ya, her neyse. 4'ü de gördüm. ABD dediği boyalı bölgenin alanı 10'muş. BC'yi soruyormuş. Hipotenüsü soruyor. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu buna eşitse şu, hatta şöyle maviyle göstereyim mi? Şu mavi parça şu mavi parçaya, o da bu mavi parçaya eşit. Bakın şu an şu maviye boyayacağım üçgene dikkat edin. Şu üçgen ikizkenar oldu. Şu parçayla bu parça eşit. İkizkenarda ikizkenarlara vurulan dikmeler birbirine neydi? Eşit. İkizkenarlar maviler. Maviye 4 vuruyorsam köşeden yine maviye şuradan dikme vurduğumda o da 4 olur. Bakın yükseklik 4. Tabana A diyeyim. Çünkü ben kırmızının alanını biliyorum. 10 eşit. Hani bu yükseklik aslında burada yaşamak istiyor mantığıyla geniş açı onu dışarı çıkarmış gibi bakarak şu 4 çarpı A, şu geniş açılı üçgenin 4 çarpı A bölü 2 diyerek alanını bulduk. 2A eşit 10. A kaç çıktı? 5. Eğer burası 5 ise bu da 5. Hatta bu da 5 ama bana zaten BC'yi soruyor. 5 5 daha. Tabanın uzunluğu da 10 çıktı. Peki videomuzun, dersimizin son sorusuna geldik. Bakalım orada ne soruyor? Yukarıda aman yanda verilen ABC dik üçgende bu kenar uzunlukları sırasına bakılmadan 7, 9, 12, 15, 20. Kimler o kenarlar? Biri AB. Bu şekildeki en uzun kenarın AB olduğunda hemfikir miyiz? Bu şekildeki en uzun kenar AB. Niye? Bundan da daha uzundur. Zaten şöyle mantık gereği şunu çizdiğinizde bu kenar sabit ya, bu B oluyor. Şurada Pisagor'da bu. Şunu çizdiğinizde daha büyük çünkü kenar biraz daha büyüyor. Bu sabit. Biraz daha çizerseniz yani kenar aslında gittikçe büyüyor değil mi Pisagor? En uzun da AB oluyor. Zaten hipotenüs bu ikisinden de büyük olduğu için en uzun kenarımız otomatikmen o. O zaman verilen uzunluklardan en büyük kim? 20. Demek ki orası 20'ymiş. AB'yi silelim. O gitti. Şimdi geriye kaldı 4 değer. 7, 9, 12, 15. Zaten 9, 12, 15'i iyi tanırsınız değil mi? Hani bir üçgenin içinde 9, 12, 15 olmalı. Yani şu dik üçgen içerisinde atıyorum 9, 12 buraya, 15 buraya olabilir. 7 bahsi geçen son BD kenarı olduğu için buraya gelir ki Pisagor tutmuyor. 7, 19, 20 diye bir üçgen yok. Demek ki yanlış yerleştirdik. 15'in yeri doğru da o hipotenüs olacak. Ne olacak o zaman? 9, 12 demin ne yaptım hatırlamıyorum. Herhalde buraya 12 yazmıştım. O zaman bu sefer 9 yazayım. Buraya 12 yazayım. 9, 12, 15 tutuyor. 7 kalmıştı. O da buraya aha 12, 16, 20 üçgeni. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı.
Gayet oturdu. Şimdi bu alanı istiyorum. Yükseklik dışarıda artık iyi biliyorum. 12. Çarpı tabanım kaç? 7. Bölü 2 diyeceğim. 6. Doğru cevabım da 42 olacak. Peki. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.